Merhaba arkadaşlar, ben Nafiye Nur Kırlangıç, Akdeniz Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda fakültemizin Sosyal Medya Komisyonu öğrencisiyim. Hemşirelik Fakültesi Akdeniz Üniversitesi bünyesinde iki bin on iki tarihinde kurulmuştur ve fakültemiz Akdeniz Üniversitesi kampüsünde bulunmaktadır. Fakültemizin kuruluş amacı toplum sağlığını koruma, sürdürme ve geliştirmede elindeki tüm kaynakları etkin bir şekilde kullanabilen nitelikli hemşireler yetiştirmektir. Fakültemiz ülkemizde kurulan dördüncü hemşirelik fakültesidir. Birinci sınıftan itibaren kuramsal ve kuramsal uygulamalı dersleri birlikte almaktayız. Kuramsal uygulamalı derslerimiz dokuz ana dersten oluşuyor. Bunlar mesela kadın doğum hastalıkları hemşireliği, cerrahi hastalıkları hemşireliği ve iç hastalıkları hemşireliği gibi derslerimiz bulunmakta. Fakültemiz bünyesinde beceri, iletişim ve bilgisayar laboratuvarları mevcut. Beceri laboratuvarlarındaki odalar hastane odalarına en yakın düzeyde tasarlandığı için maketler ve yapılan uygulamalar hastaneye en iyi şekilde adapte olmamızı sağlıyor. Tüm öğrenciler ana derslerinin uygulama kısımlarını öğrenmek, uygulamak ve pekiştirmek amacıyla beceri laboratuvarlarından etkin bir şekilde yararlanabiliyor. dört yıllık eğitim öğretim sürecimizin ilk yılından itibaren üniversite hastanemizde ve derslerimize özgü farklı alanlarda klinik uygulama yapmaktayız. Bitirme projemiz bulunmamaktadır. Mezun olduğumuzda hastanelerin tüm bölümlerinde, aile sağlığı merkezlerinde, sağlıklı hayat merkezlerinde, ilçe sağlık müdürlüklerinde ve okulların ve işyerlerin sağlık bölümlerinde çalışabilmekteyiz. Aynı zamanda yüksek lisans ve doktora eğitimi alarak da kariyerimizde ilerleyebiliriz. Hemşirelik bölümünü kişisel özelliklerime uygun olduğu için, mezuniyet sonrası iş olanakları fazla olduğu için aynı zamanda yüksek lisans ve doktora eğitimi alarak kendimi yükseltebileceğim bir bölüm olduğu için tercih ettim. Akdeniz Üniversitesi'ni öğrencilerine sunduğu olanaklar ve adını duyurduğu sağlık uygulamalarını yakından takip edip nitelikli bir hemşirelik eğitimi almak amacıyla tercih ettim. Bölümümde okurken hastaneye çıktığımda yapacağım hemşirelik girişimlerini önceden uygulama şansı bulduğum için beceri laboratuvarlarından oldukça faydalandım. Mezuniyetten sonra iki üç yıllık klinik deneyim sonrası belirlediğim bir alanda yüksek lisans eğitimi alarak kariyerimde ilerlemek istiyorum. Akdeniz Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini tercih edecek adaylara önerim, Akdeniz Üniversitesi size en iyi eğitimi sunmanın yanında kendinizi geliştirmenize yardımcı olacak birçok sosyal olanak sağlıyor. Akdeniz Üniversitesi'nin çok büyük ve güzel bir kampüsü var. Yaz döneminde topluluk tanıtım günleri düzenleniyor. Sen de kendine uygun bir topluluğa üye olabilirsin. Şimdiden sınava girecek tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.